Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER T V kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Aslan. Bugün sizlerle birlikte Paladins oynamak oyununa devam ediyoruz. Paladins oynuyoruz. Yani uzun zamandır Berik oynuyorum.
Oh yeah, put the hat on. Put the hat on. It's great.
Berik çok kasıyorum. Berik oynayacağım gene.
I like that hat.
yirmi iki seviye Berik'imiz var zaten. Sezon iki altına bitirdim ya. Altın gezer bak. Alttakinde de tırmanmayı sezonu altına bitirmiş. Bu da e, Ying'in de şey var. E, eski savaş biletlerinden birisi var. Serisi de bu sezon savaş bileti var. Bizdeki serisinde diğerleri de klasik çerçeveyle oynuyorlar.
We dwarves are natural fighters. I just hope you lads can keep up.
Bunu alıyoruz. Tarıt'ı seçiyoruz. Şu an diyoruz. Ondan sonra bir senden alıyoruz. Bir de senden alalım. Şöyle bir çok güzel sığdırdık resmimizi.
Battle is beginning in...
Red, right about now.
Yeah, right about now. Five, four, three, two,
Oh.
Trail awaits.
one. I can get up on my own.
Upon a pale steed.
Hadi gidelim, güzel bir maç olsun ve inşallah maç kazanalım.
Oh, that feels great. I can't use that now. Now that's out of the way, let's uh, play for real, guys.
Ben buradan can dolduruyorum kendimce. Hadi git sen de.
Is an honorable death.
Hadi git sen de. Ben de buradan can dolduruyorum bir yandan. Şuna şöyle can doldurmaya devam. Mermileri dolduralım. Ee, ben önce ortada kalmaya oynuyorum. Şunu aç, şunu tut, şunu tut, şunu tut, şunu al, hop güle güle. Şunu al, sen öyle yapacaksın. Ben hadi aracımla hop gittim. Aracın peşine adammış hayatlar. Git sen şöyle. Ee, hadi güle güle, ben gidiyorum. Önüme gelecek şimdi hadi. Şöyle can olur, hop kaçtı güle güle.
Şöyle tarafından bakalım sen de. Sağda da ekstra can veriyor. Güzel hareketler gençler, baylar, bayanlar, güzel hareketler. Şöyle bir çıkabilirim üstüne. Şöyle şöyle de bırakayım. Ee, yine bizim asıl amaç hedefi getirmek. Ay geri gitti beni, çok gitti. Şöyle yapar geri gelirim, hop güle güle. Şuraya da atalım bir tane. Yanımda götür. Şurayı açayım.
Two kills at the same time.
Üf üf. Two kill same time ya. Öyle bir oynama ya. Ay çok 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 ezdik sanki ya. Şöyle bir bağıralım falan, böyle bir hava atalım ya. Teşekkür ederim takıma.
Great game.
Bence de great game.
Capture point spawning in fifteen seconds.
Neyse ben şuradan e, bir Kronos, bir seni, seni fulle. Şemsukmeyi niye almadım bilmiyorum da Şemsukmeyi almış oldum, olmadım, almamış oldum daha doğrusu, söyleyemedim.
Five, four, three, two, one.
Haydi bakalım. Çok mu easy bir maç olacaktı bu ya? Neyse yani. Çok easy olursa öf deriz yani, coşarız, easy mi easy peasy lemon squeezy kardeş dedik. Sen kal burada bizimle. Ben buraya bunu atarak canı dolduruyorum kendime. Sen hata göndermedin. Sen de gittin. Seni buradayız, biz buradayız. Şuraya at ultiyi. Hemen ortaya fullleyelim. Hop geriye. Şurada üçüncü sayımız. Biraz ilerleyelim. Üstüne son senin Q'yu bırakalım, tamam. Ben üstüne tart bırakıyorum. Eee. Allah Allah çok gittim.
I can tell you needed the help. I'm your healer. I'll have enough.
Nerede, nereye salıyorsun sen?
Sen şey misin onun e, can veren klonuymuşsun. Ya abi çok iyi de maç yapmayın ya. Şöyle koyayım hemen, seni de alacaksın giderken. Ha, demince açıda bakmışım. Neyse, sıkıntı yok. Çok kolay bir maç oldu ya. Aa, bu kadar kolay. Aşırı kolay bir maçtı ya. Daha böyle yedi, daha çok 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 kolay bir maçtı. Ölmeden maç almadık yani, o derece. O derece kolaydı. Ee, ben bizim Koga'ya e, işini iyi yaptı diyeyim. Öveyim. Ee, şuradan şeye bakacağım, güç sıralamasına, skor tablosuna. Yani on ikiye sıfır oynadım yani, on ikiye sıfır. on bir sıfır şey oynamışım, ona da verelim bir tane o zaman. İşini iyi yaptı diye ana sayfaya dönelim ve video sonlandıralım. Ee, çok çok hızlı bir maç oldu. Böyle pıtı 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 bitti maç oldu. Çünkü çok kolay bir maçtı. Neyse arkadaşlar, video sonlandıralım. Teşekkür ederim. Eğer videoyu beğenebilir. Siz hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Farklı oyunlar, farklı videolarda görüşünceye dek. Hoşçakalın.